Kolay gelecek gibi değil ya.
Abi çekiyorum, uğraşalım. Yapacak bir şey yok. Sararak çek. İri bu sefer, iri.
Hadi hadi.
Abo.
Patlatabilir ha bu harbi.
He?
Çok diri hayvan ya.
Yor abi ya.
Yoruyoruz da.
Allah Allah. Duman attırıyor, duman.
Abi bunu istersen çeken mi dolaşır mı?
Çek çek onu bırak.
<laughs> Çek çek onu.
Tamam.
Bu da kuzu galiba.
Ya kuzu da
Of.
böyle hiç kolay gelecek gibi değil.
Tekneye çalıştırmama gerek var mı abi?
Yok yok yok.
Kemal, Süreyyan'ın gerçekten hatırladın mı?
Ha, bak elin Yunanlısı çekiyor da biz çekemez miyiz abi? <laughs> Aa, bu da Antalya Finike'den. Jig avı. <laughs> Çok iyi bastı yalnız ha.
Gelsin kardeşim ya.
Allah Allah.
Bu da mı orta suda atladı?
Aynen. Tam dabana saldım. Bir 5-6 metre çektim, çekmedim. Atladı.
Abi, abi alay var herhalde altımıza bak. 2-3 parça daha geçti ya. Kemal abi.
Vallahi buralarda var ya. Hiç gerek yok. At at at.
Geliyor abi bir balık daha var arkasında.
Olur, eşi olur canım onun. Eşi olur da şunu bir çekebilseydik. Yorulmadı ya.
Sen çekersin abi hadi. Eline kuvvet.
Makine 150 milyon para verdik. Doğru mu? <laughs> Çeksin.
Bu makine.
<laughs> De ben ipten korkuyorum.
Yok ipte sıkıntı yok. Ben önden korkuyorum.
Şeyden mi? 45'likten mi? Ama o da su fix abi ya.
Acaba ince olduğundan mı daha iyi attı?
Duman çıkarttırıyor, yemin ediyorum duman çıkarttırıyor.
Bence kalın takım ya. Büyük takım ya.
Çünkü Baragaz'da da aynı abi. Mesela Kemal'ınki 45'lik misineydi. Baragaz'daki
Biz yedekleri 45'lik bağlamıştık Baragadi'de.
ne güzel sargoz çıkıyor.
Benim takım kalın ya.
Abi daha görünmedi ya.
Görünmez daha var ya. Hayvan 40 metrede.
64, 70'e geldi şu anda. 75 metredeyiz tam.
Vallahi bunu böyle başka çaresi yok.
Böyle uğraşacağız.
Az zorlarsan koparır.
İlla ki yorulacak ya.
Yalnız jig kamışına kullandığımız makineye baksana abi ya.
Meriç ya.
Senin makine olsaydı.
Yoruldu gibi. Geldi geldi.
Geldi. Tuncay hazırla. Kepçeyi hazırla. Hazırla birader. Oo maşallah maşallah maşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Kemal abi sen basma.
Altında bir tane daha var aynen.
Altında bir tane daha var. Sürü var hatta.
Hemen salalım abi altına.
Dur.
Oy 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 yavrum.
Tamam abi.
Hey!
Çek bunu çek.
Çekiyorum.
Al Yaman abi, Yaman abi al sen bunu.
<laughs> Al abi. Sen sal devam et. Tuncay.
Ben çıkaram.
<laughs> Tuncay vizyona geç. <laughs> Sal hemen abi altına devam.
Tamam mı?
Reklam sırası bende şimdi, hadi bakalım.
Tuncay. <laughs> Hadi bakalım Tuncay Reis.
Lan.
<laughs> Kaptan ne bu?
Bu mu?
<laughs>
Bu Lagos birader.
Bu hayvan 5 kilo var ya.
Maşallah maşallah. Şimdi bu takım çekti mi bunu 5 kiloyu?
Çekti. Yaman yaparsa çeker.
<laughs> Eyvallah. <laughs> Ne oldu? Isırdı mı?
Mısır derleme. Abi bu Yaman abinin çekiş hediyesi, <laughs>
<laughs> Buyur Yaman abi. Sen de bir poz ver.
Şunu
tamam mı?
Ha.
şöyle yapayım.
Şöyle Yaman abi bir poz ver bakalım.
Neyle çektik abi bunu?
45'lik misineyle çekilmişti.
Aynen, aynen abi. Devam. <laughs>